Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Eğitimimize hoş geldiniz. Bugün çok keyifle anlatacağım bir konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Yeni bir konu, güncel bir konu. Herkesin aslında merak ettiği, sorduğu, ben ders anlatırken de öğrencilerimin de çok büyük merakla sordukları konulardan birisi. Ben de bununla ilgili bir süredir çalışıyorum. Hem bununla ilgili makale yayınladım. Hem böyle eğitimler düzenliyoruz. Hatta influencerlar bile bu eğitimlere çok ciddi merak sarmış durumdalar. Çünkü düzenleme çok yok biliyorsunuz ki, onları koruyan düzenlemeler de yok. Aynı şekilde karşı tarafında işin tüketici tarafında da problemler var. O yüzden herkesin ilgi duyduğu, merak ettiği konuyu biz de eğitim olarak sunmak istedik. Hukuk eğitim de bu anlamda bize çok fazlasıyla güvendiği için böyle güzel bir eğitimi sizlerle paylaşmış olacağız. Şimdi baktığımızda konumuzu <clears throat> esas itibariyle üç başlık altında incelemek istiyorum. Bunlardan birincisi ve belki de en önemlisi diyelim, sözleşmenin hukuki niteliği. Bu influencer sözleşmeleri nedir? Bunun hukuki niteliği nedir? Bunu konuşmak gerekiyor. Şimdi influencer sözleşmelerine baktığımız zaman gelişen teknoloji, internet dünyasındaki bu sözleşmeler hukukunun gelişimi, bunlar hepsi bize bir dakika böyle bir sözleşme varmış ama nedir bu dedirtiyor. Bu çok yeni bir sözleşme türüdür. Hatta yani insanlar bunu telaffuz etmeye de zorlanıyorlar bazen. Etkileyici sözleşmeleri diyebiliyorlar. Fenomen sözleşmeleri diyebiliyorlar. Dediğim gibi kanaat önderliği sözleşmesi de diyenler var. Ama nedir bu? İçeriğine baktığımız zaman çok fazla kimse bilmiyor. Sosyal medya influencerları bir reklam ajansına bağlı olarak ya da bir bağımsız bir şekilde çalışabiliyorlar. Buna bir kere bir engel yok. Dolayısıyla bizim buna göre de bir hukuki nitelik tespiti yapmamız gerekecek. Reklam ajansına bağlı çalışanlar bakımından reklam verenle influencer'ın buluşmasını reklam ajansı sağlıyor. Influencer sözleşmeleri, influencerların bağımsız iş gören kişiler olması itibariyle iş görme borcu doğuran sözleşmelerden biri olan hizmet sözleşmesinden ayrılıyor aslında. Çünkü hizmet sözleşmelerinde işçi işverenin talimatlarıyla bağlıdır biliyorsunuz ki ve işverenin iş organizasyonunun bir parçasını oluşturuyor aslında. Ama influencerlar reklam verenden bağımsız çalışıyorlar ve aralarında herhangi bir alt üst ilişkisi, bir hiyerarşi yok. Dolayısıyla influencer sözleşmeleri nitelik itibariyle hizmet sözleşmelerinden farklılık arz ediyor.
Diğer taraftan influencer sözleşmeleri eser sözleşmeleriyle de hani bazen karıştırılabiliyor ya da vekalet sözleşmeleriyle acaba bir ortak tarafı var mı diye tartışılabiliyor. Hizmet sözleşmelerindeki işçinin işverene sıkı bağlılığını biz tabii ki eser sözleşmelerinde göremiyoruz yüklenici ile iş sahibi arasında.